Merhabalar, hemen sorumuza geçiyoruz. Şimdi sorumuz şu şekilde arkadaşlar. Yine serbest piston silindir düzeneği var. İlk durumda piston silindir içerisinde 25 gramlık doymuş su buharı var arkadaşlar. Basıncı 300 kilopaskalda. Bu piston silindir düzeneği bir elektrikli rezistans ile ısıtılıyor. 0,2 amperlik bir yük geçiyor. 120 voltluk bir potansiyelde. 5 dakika boyunca elektrikle ısıtılıyor rezistansla. Bunun sonucunda aynı zamanda bir Q kaçak ısısı oluşuyor. Q kaçak ısısı ile beraber son durumdaki sıcaklığı bizden istiyor ve asıl olarak ilk durumda da sınır işiyle iç enerjideki değişimin delta H olduğunu göstermemizi istiyor. Hemen sorumuzu çözmeye başlayalım. Şimdi yapacağımız iş enerjinin dengesi arkadaşlar. E giren eksi E çıkan eşittir delta E sistemde biliyorsunuz. Şimdi E girenler tarafında Q giren ve V olarak alıyorduk. Karşı tarafta da delta U artı delta kinetik enerji artı delta potansiyel enerji yazıyorduk. Şimdi kinetik ve potansiyel enerjiler olmadığı için ihmal ediyoruz. Sıfır olarak aldığımız zaman ısı eksi V içeri giren işler, diğer işler ve buradan çıkan sınır işi, yapılan sınır işi ve sınır diyelim buna. Evet. Eşittir diyoruz. Delta U, yani son durumdaki U eksi ilk durumdaki U. Bu durumda baktığımız zaman Q eksi V diğer. Sınır işimiz neydi arkadaşlar? Sınır işimiz sabit basınçta P0 dV idi. Yani V2 eksi V1'di. U2 eksi U1. Devam edersek şuradan devam edeyim ben. P0 arkadaşlar sabit basınç olduğu için, bakın sabit basınç çünkü piston serbest. Açık havaya serbest. Genleşeceği zaman rahatlıkla yukarı kalkıp aşağı inebiliyor. Yani dış etkenlerdeki atmosferik basınçla veyahut da bulunmuş olduğu ortamın basıncıyla kontrol ediliyor. O yüzden P0 eşittir P2 eşittir P1 diyebiliyorum. İlk durumdaki, son durumdaki ve çevre basıncı eşittir diyorum. Buradan devam edersem Q eksi V diğer eşittir diyorum arkadaşlar. Bunu karşıya atıyorum.
İçeriye dağıtıp P0 V2 yerine P1, P2 V2, V1 yerine de P1 V1 yazabilirim. Çünkü P0, P2 ve P1'e eşitti. Ve bunu karşıya atarsam eğer arkadaşlar şuna gelir. U2 artı P2 V2 eksi U1 artı P1 V1'e gelir arkadaşlar. Yani sınır işini paylaştırdım kendi indisleriyle ve karşı tarafta aynı indislerle toparladım. Karşı tarafta U2 artı P2 V2 eksi U1 artı P1 V1 şeklinde düzenlemiş oldum. Biliyoruz ki arkadaşlar, biliyoruz ki burada U artı PV'nin yani iç enerji artı sınır işinin entalpi olduğunu biliyoruz. İç enerji artı sınır işi entalpi eşittir bildiğiniz gibi. Peki böyle olursa burası H2 eksi H1 olur. Yani şuna gelir. Q eksi V diğer eşittir delta H olarak alabiliriz. Yani H2 eksi H1 olarak alabiliriz. Şimdi diğer tarafa geldiğimiz zaman arkadaşlar, diğer tarafa geldiğimiz zaman yine bir E giren eksi E çıkan yapacağız. Burada enerji dengesi yapacağız. Öncelikle şurayı tekrar sileyim. Şimdi arkadaşlar burada iş olarak içeriye toplamda giren iş olarak baktığımız zaman bir elektrik işi var. Şimdi bu elektrik işini öncelikle hesap edelim. V elektrik. Neydi arkadaşlar? Volt çarpı amper çarpı ne kadar süre çalıştığıydı. Volt çarpı amper çarpı ne kadar süre çalıştığıydı. Elektrik işi. Voltu 120 volt vermişti. Amperi 0,2 amper vermişti. 5 dakika vermişti. Saniyeye çeviriyoruz arkadaşlar. 300 saniyeydi. Bunu kilojüle çevirmek için 1000'e bölüyorum. Nihai sonuç olarak 7.2 kilojüllük bir elektrik işi girmiş oluyor arkadaşlar içeriye. Şimdi elektrik işini içeriye göndermiş olduğum enerjiyi buldum. İlk durumdaki içerideki enerjiyi bulmam lazım. İlk durumda içeride neydi arkadaşlar? Bu doymuş buhardı.
Doymuş buhar. Yani 300 kilopascal basınçta doymuş buharın özellikleri lazım bana. Doymuş buhar tablosuna geçersem termodinamik kitaplarının arkasından veya fiziksel tablolardan P1 300 kilopascal için gidiyorum. Doymuş buhar, direkt doymuş buhar olarak bakıyorum. Yani orada indisi sıvı olan kısımlara bakıyorum. Pardon, indisi buhar olan kısımlara bakıyorum. Çünkü doymuş buhar, sıvı fluid olarak veriyoruz. Buhar kısımlarına bakacağız. Burada o zaman H1 ilk durumdaki H, H gaz diyelim buna. H gaz hali nerede? 300 kilopascal'daki. Dediğim gibi gidip doymuş buhar olduğu için gaz haline bakıyorum. Bu da 2724.9 kilojül bölü kilogrammış arkadaşlar. İlk durumdaki içerideki entalpiyi de bulmuş oldum. Şimdi tekrar E giren eksi E çıkan delta E sistem yazıyorum. Şimdi içeri giren ne var arkadaşlar? Bir V giriş var. Çıkan bir Q çıkan var. Bir sınır işi var. Sınır işi var. Bir de iç enerji değişimi var. Şimdi biliyorsunuz sınır işini karşıya atmıştık az önce ve giriş diyelim buna. Eksi Q çıkan diyelim. Delta H da arkadaşlar. Büyük H. Yani kütleye bağımlı olacak. Yani kütleyle çarpmış olacağım bunu. Yani bu aynı zamanda M çarpı küçük h2 eksi küçük h1'dir. Peki burada tabii şunu eksik verdik herhalde. Q yani kaçan 3.7 kilojülmüş. Onu da vermiş olayım ben buraya. Şimdi V giren arkadaşlar ne bulmuştuk? V giren ne var? Sadece elektrik girişi var ve ısı çıkışı var. Elektrikten iş girişi 7.2 kilojüldü. V giriş 7.2 kilojül. Eksi Q çıkan. Q çıkan 3.7 idi. Onu da verdik. 3.7 kilojül. Ne kadarlık bir kütle vardı? 25 gram. 25 gramlık bir kütle vardı. Yani eşittir diyelim buna. 0.025 kilogram yapar. 10 üzeri eksi 3 bine bölmüş olurum. Son durumdaki entalpi eksi ilk durumdaki entalpiyi bulmuştum arkadaşlar. 2724.9 yerine koydum yani buradaki denklemde gireni elektrik giren, çıkanı ısı çıkan. Delta H'ı geçtik. M çarpı H2 eksi H1. M yerine 25 gram. H2'yi bilmiyorum. H2 olarak bırakıyorum arkadaşlar burayı. Eksi H1 olarak ilk durumdaki 300 kilopascal doymuş buharda bulmuş olduğum H'ı yerine yazmış oluyorum. Böylelikle ne yapmış oluyorum? Sadece H2'yi bilmiyordum. H2'yi çekersem 2864.9 kilojül bölü kilogram şeklinde buradan bu denklemden H2'yi bulmuş olurum.
Şimdi H2'yi biliyorum. Bir şey daha biliyorum. Ne biliyordum? Soruda diyordu ki P sabit basınç. Yani istediği süreç olursa olsun basınç hep 300 kilopaskal'da kalacak. O zaman iki şey biliyorsam her şeyi biliyorum termodinamikte. P'si 300 kilopascal ve H'ı 2864.9 olan suyun özelliklerine bakarsam arkadaşlar tablodan, bu bana suyun sıcaklığını 200 derece olarak verir. Zaten buradan iki özelliği bildiğimden dolayı sıcaklığı çekip basitçe bunu bulabiliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.